Amazon Prime'da 18 Ekim 2019'da yayınlanan 8 bölümden oluşan bu diziye bayıldım. New York Times'ta Modern Love diye bir köşe varmış ve oraya gelen hikayelerden bu diziyi yapmışlar. Her bölüm yaklaşık 30'ar dakika. Her bölüm farklı bir aşk hikayesi anlatıyor. Her biri naif bölümler ve yalnızsanız bir gün böyle şeyler hissedebilir miyim diye düşünebilirsiniz. Her bölüm film tadında. Oyuncu kadrosu da epey sağlam. Cristin Milioti, Anne Hathaway, Andrew Scott gibi ünlü isimleri görebileceğimiz bir dizi. Beğenmediğim, sıktı dediğim bir bölüm olmadı. Hepsini çok beğendim. İnsanı yormayan, aksine dinlendiren hikayelere sahip bir dizi olmuş. Son bölümde son 12 dakika gibi bir sürede tüm bölümdeki karakterleri tekrar görüyoruz ve o yağmurlu günde yan yana geçmiş olmaları nedense beni çok etkiledi. Karakterleri tekrar görmeyeceğimi düşündüğüm için belki de. Bu sene ise dizinin ikinci sezonu geldi. İlk bölüm epey etkileyiciydi bence. Ben de eşyalara anlam yükleyen bir insanım. Belki o yüzden etkilemiştir bilemiyorum ama kadın karakterimiz çok şanslı. Aşkı belki bir kez bulmuş, sonrasında kaybetmiş ama iyi bir hayat arkadaşı daha kazanmış. Kit Harington'lu bölümü de çok tatlı buldum ya. Bir de oradaki Game of Thrones esprisi çok iyiydi. Çoğu kişi ilk sezonu daha çok beğenmiş. Ben böyle bir kıyaslama yapmayacağım çünkü her hikaye kendine özel ve güzeldi. Sakin, yormayan, her bölümde farklı oyuncularla devam eden bu diziyi izleme listenize almalısınız.